Efendim herkese iyi akşamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz yayınıma. Bugün 30 Ocak 2023 Pazartesi günü. Hafta sonu yapamadık yayın. Bugün pazartesi günü en azından bazı arkadaşlara söz vermiştik endeks analizi yapacağız diye. Bu sözümüzde durmuş olalım. Uzun zamandır yayın yapamıyorum arkadaşlar, çeşitli sebeplerden dolayı, bu nedenle hepinizden özür dilerim. Biliyorsunuz Borsa İstanbul artık bugünlerde biraz değişik hareket etmeye başladı. Bazı günler pozitif, bazı günler negatif ki ekranda da görüyorsunuz. Yılbaşından bu yana yaklaşık %7,5'luk bir düşüş kaydetti arkadaşlar. Endeks bugün de %1,84'lük bir düşüş kapanışı almış olduk. Borsa İstanbul'da trend, yükseliş trendi kırıldı mı veya son süreçte ne olacak, bundan sonrası ne olacak, onlardan bahsedeceğiz. Çok fazla yine uzun tutmadan, çok fazla vaktinizi almadan arkadaşlar. Biliyorsunuz eğer bir trend kırılmışsa bunu bize gösteren bir takım göstergeleri vardır. Onlardan bir tanesi arkadaşlar, eğer yükseliş trendi bitmiş, artık düşüş trendine başlamışsa tepelere bakıyoruz, tepeleri kontrol ediyoruz. Tepelerde eğer düşen bir tepe varsa ve dipleri kontrol ediyoruz arkadaşlar. Diplerde de düşen dipler varsa bu bizim artık yükseliş trendinin kırıldığını ve yavaş yavaş testere veya bir düşüş trendinin başladığı anlamına geliyor. Şimdi bunlara rakamsal olarak bakacağız sizlere. Ben önemli rakamlar paylaşacağım zaten. Biliyorsunuz ben çok fazla rakam paylaşmıyorum. Birkaç tane rakam veriyorum ve ona göre hareket etmenizin faydalı olacağını sizlere söylemiş oluyorum. Burada bizim için en önemli rakam 5006 bölgesi artık. Dün çünkü arkadaşlar dün derken yani Cuma günü bu bölgeden bir tepki aldı. Buradaki destek bölgesinden Cuma günü Borsa İstanbul aşağılara kadar indi ve tekrardan yukarıya doğru tepki almış oldu. Yine 2023 yılı içerisinde şu düşüşün bittiği yerin şu boğa mumuyla beraber, bakın şuradaki mavi boğa mumuyla beraber bittiği bölgenin de bir alttaki destek bölgesi olan 4564 bölgesinden döndüğünü zaten görmüş oluyoruz. Biz bu bilgileri WhatsApp grubumuzdaki arkadaşlarla paylaşıyoruz gün içerisinde. İşte buraya kadar gelebilir. Bazen arkadaşlar soruyor, hocam işte nereye kadar gelir? Nereden geri dönme ihtimali var? Tabii bizim için ilk bölge 5006 idi ki birkaç gün önce bakın buraya kadar değmiş, dönmüş fakat daha sonra tekrar altına sarkmıştı. Daha sonra da ikinci destek bölgesinin 4564 olduğundan bahsetmiştik ki buraya kadar bir iğne bırakıp tekrardan bir kuvvetli sert bir boğa mumuyla yukarı doğru kendini atmış oldu Borsa İstanbul Ocak ayı içerisinde. Geçirmiş olduğumuz 2023 yıl içerisinde bahsettiğim gibi arkadaşlar %7,5'luk bir düşüş gerçekleştirdi. Ne yazık ki Borsa İstanbul ve trendinde kırıldığından artık ne yapabiliriz? Efendim bahsedebiliriz.
Burada bizim için en önemli direnç noktamız ise 5406 bölgesi. Dikkat ederseniz arkadaşlar, Borsa İstanbul zirve yaptıktan sonra bu bölgenin üzerinde çok fazla tutunamıyor. Üzerine atıp tekrar altına geliyor. Birkaç gün üstünde kalıyor, tekrar altına geliyor ve son minvalde bu 4564 bölgesinden tepki aldıktan sonra tekrar yine direnç olarak önünde 5406 bölgesini görmüş olduk. Üzerinde bir gün kapanış aldı. İkinci gün tekrar altına ne yazık ki sarktı arkadaşlar. Bu bölgeyi hemen terk etmedi. Birkaç gün orada kaldı geçtiğimiz hafta içerisinde. Daha sonra da aşağıya doğru yavaş yavaş süzüle süzüle sarkmış oldu. Burada Bollinger bandımız ve hareketli ortalamamız sat konumuna geçmek üzere. Bugün negatif kapattık. Yarın muhtemelen eğer negatif bir açılış olacak olursa artık tekrardan sat konumuna geçebilir. Ve yine söylüyorum arkadaşlar, 5006 bölgesi bu noktada bizim için çok ama çok önemli bir bölge. Eğer Borsa İstanbul yani XU100 endeksimiz 5006'nın altında tekrardan günlük kapanışlara başlayacak olursa bu sefer arkadaşlar 4564 bölgesine kadar hızlı bir geri çekilme yaşanabilir. Buna benzer. Ve biz ondan sonra neyi takip edeceğiz? Bakın şu bölge 5006 bölgesi kısa vade işlem yapanlar için stop bölgesi. Lütfen bu bölgeyi ve bu rakamı not alalım. 5006 bölgesi kısa vadede işlem yapanlar için stop bölgemiz. 5006'nın altında eğer günlük kapanış alıyorsa kısa vadeciler tabi yatırım tavsiyesi değildir söylediğimiz hiçbir şey. Dolayısıyla stop olmayı düşünmelerinde fayda var diyelim. Peki biraz daha kısa orta vade düşünenler için ne yapmalı diye bakacak olursak 4564'e kadar bekleyebilirler. Buraya kadar gelip tıpkı böyle olduğu gibi buradan bir boğa mumu alırsa veya arkadaşlar benim isteğim şu şekilde, boğa mumu almadan buraya kadar böyle bir aşağıya doğru sarktıktan sonra bu bölgelerde birkaç gün geçirirse 4560 ila 4600 4650 arasında biraz böyle birkaç gün geçirirse, hatta bir hafta iki hafta geçirirse arkadaşlar Borsa İstanbul yeniden endeks bazında alım fırsatı vermiş olur. Ve endeksle birlikte hareket eden hisselerde de ne yapmış oluruz arkadaşlar? Alım fırsatını görmüş oluruz. Ve 4564 bölgesinden eğer bir işte bahsettiğim gibi bir dinlenme süreci yaşanacak olursa bu sefer arkadaşlar bu cümleyi lütfen dikkat edin. Primlenmemiş hisselerle yukarı çıkacak. Yani şu bölgeye kadar kendisini getiren primlenmiş hisselerle değil, onlar biraz dinlenecekler. Artık primlenmemiş hisselerle yukarı çıkacak. Bu nedenle arkadaşlar özellikle Primlenmemiş hisseleri takip etmekte fayda var. Eğer primlenmemiş hisseler varsa elinizde bunu tabii bir tarama listesi şeklinde yapmanız gerekiyor veya YouTube'da yayın yapan bazı arkadaşlarımız bunlarla ilgili paylaşımlarda bulunuyor. Faydalı paylaşımlar. Onları takip edebilirsiniz. Onlar aracılığıyla bu hisseleri öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Ya da bizim WhatsApp grubumuzda zaten takip listemizde primlenmemiş hisseler takip listesi bulunmakta. Oradan da öğrenebilirsiniz. Tabi bunun için kanalımıza katıl aracılığıyla üye olmanız gerekiyor. Bunu söylemiş olalım. Görüşelim seviyesinde. 4564 bölgesinde bir dinlenme gerçekleşirse bu yükseliş artık yeni bir yükseliş başlayacak olursa arkadaşlar, tabii hemen bir şey beklemeyin lütfen. Başlayacak olursa efendim yeni bir zirve olacaktır ve bu primlenmemiş hisselerle birlikte hareketini sağlamış olacaktır. Peki negatif senaryo devam ederse, yani 4564'ün altında kapanışlar başlarsa ne olacak? O zaman arkadaşlar hepimiz dükkanı kapatıp gidelim. O zaman kısa orta vadecilerde ya da orta vadeciler diyelim. Onların da arkadaşlar 4564'ün altındaki günlük kapanışlarda artık stopu düşürmelerinde fayda var veya pozisyon azaltmalarında fayda var. Biz uzun vadeciler için bir şey söylemiyoruz zaten, biliyorsunuz. Dolayısıyla o bölgede de artık yavaş yavaş 4564 bölgesinin altında pozisyonları azaltmak gerekiyor. Üstte ise 5406. Mesela bugün pazartesi arkadaşlar. Önümüzde 4 işlem günü daha var. Ki bunun yarısı Ocak ayının, yarısı Şubat ayına ait. Ve vade sonu işte vade geçişleri olacak. Her ne kadar endeks VİOP vadesi geçiş yapmasa da pay vadelilerde vade geçişi olacak arkadaşlar. Dolayısıyla yarın hem haftanın ikinci günü hem de ayın son günü olduğu için bu vade geçişlerine dikkat etmekte fayda var efendim. Pozitif bir gün yaşayacak olursak buradaki direnç noktamız da 5406. Yeni bir alım düşünüyorsanız arkadaşlar endekste hisseler bazında tabii bakabilirsiniz ama endeks bazında yeni bir alım düşünüyorsanız efendim 5406'nın üzerindeki günlük kapanışlardan sonra en az 2 günlük kapanışlardan sonra düşünebilirsiniz, değerlendirebilirsiniz. Yatırım tavsiyesi olmadan bunları da söylemiş olalım. Efendim söyleyeceklerimiz bu kadar. Daha fazla vaktinizi almayalım. Hep böyle yayının sonunda daha sık video çekmek istiyorum diye cümle kuruyorum ama bir türlü yapamıyorum arkadaşlar. Bundan dolayı hepinizden çok ama çok özür dilerim. Artık 2023 yılında daha sık video çekmeye çalışacağım. Yayınlarımı takip eder, bildirimleri açarsanız, kanalıma abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz. Yorum yapar, beğenirseniz de ayrıca bizi sevindirmiş olursunuz. Geçmiş günlerin <laughs> hatırına diyelim. Bizi yakından takip eden, yıllardır takip eden arkadaşlar biliyorlar ne demek istediğimizi. Efendim herkese bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın.